Arkadaşlar ben şu an tercih yapıyorum. Arkadaşlar sonuçlar açıklanmış. Sürpriz olmayacak. Gideceğim yani. Çok heyecanlı. Bütün heves gitti. Sağ ol ya. Çok heyecanlı. Yaptım. Üniversitesine gidiyorum. Arkadaşlar sonuçlar açıklanmış. Bu sefer elimi yüzümü yıkadım. <laughs> Ee, ablamı bekliyorum. Onunla beraber bakacağız. O yüzden heyecandan ölüyorum. Girerse tabii ki klasik Ö S Y M. Abla artık gel. Abla artık gel. Öleceğim heyecandan. <laughs> TikTok kaydıracağım ya ablam gelene kadar. Ö S Y M bizi o kadar çok bekletti ki. İnsanda ne heves ne heyecan hiçbir şey kalmadı ha. Vallahi kalmadı. Teknoloji bu kadar gelişmişken hala bu sitenin çökmesi nasıl oluyor ben anlamadım. Birazcık altyapı çalışması yapın. Rica ediyorum. Biz öğrencileri çok bekletiyorsunuz. Bak yine bütün heves gitti ha. Bütün heves açılmıyor. Arkadaşlar ablam ve yeğenlerim.
Gebze'den kalkıp geldik.
Ama Ö S Y M bizi bekletiyor yine.
Ama
Hadi Ö S Y M ya hadi. Oh!
Anne.
dokuz yedi yüz yetmiş. Bip. yüz otuz dokuz. Şifreyi ben yiyeyim. Şifrem çok saçma bir şey.
Ha.
Git.
Aha.
Gidelim.
Yeter! Yeter ulan! Ama hesabıma girdi buradan. Aa! <laughs> Ne güzel! Sakarya'da! Çok korktum Sakarya'dan başka bir şey girecek diye.
Yapamıyorum boynum.
Bakayım fotoğrafını
Arkadaşlar geldi.
Ben başardım.
Baba kızın artık Sakarya Üniversitesi'ne gidiyor.
Çok şükür.
Sa bir şey söyleyeyim mi?
Aa, benimkine mi?
Her şeyi manifestlemiştim, yemin ederim bak. Sakarya Üniversitesi'ni Instagram'dan takip etmeye bile başlamıştım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oh my God.
Sakarya Üniversitesi'ne go.
Biz nereden girdik ya?
Ö S Y M'nin sitesinden girdik. Arkadaşlar bu kız artık Sakarya Üniversiteli.
Işık, ışık. Bu benim özel ışığım.
<laughs> Videoyu nasıl kapatacağım? <laughs> Ne yaptın?
Dur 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 Arya şımarma, bir daha yap böyle. Böyle böyle yapacağım.
Bir daha yaparak telefon... Ah! <laughs> Gerizekalı. Düştün.
Umarım cehennemin dibine gelir.
Umarım Sakarya çıkmamıştır.
Cennete.
Eksen üçten <laughs> Sakarya'da okumak istemiyorum.
Cennete ne yapayım?
Cennete ne yapayım diyor. Herkesin kafası bir başka.
Aynada kendiyle kavga eden bir tane adam.
Arkadaşlar video bu kadardı. Ah! <laughs> Görüşürüz. Arya gel görüşürüz de.
Aren böyle yap.
Görüşürüz.
Kameraya böyle yap Aren. Böyle.
Yer misin? Oh.